Türkiye'nin kendine güvenen insanlara ve güçlü kurumlara ihtiyacı var. Her zaman, her yerde yanınızdayız. Güçlüyüz. Oyak Bank.
Canım benim, güzel bebeğim. Hmm. İçtin mi sütünü?
Size anne diyebilir miyim?
<laughs> Tabii Çelik.
Size bir hediye verebilir miyim?
Aa, çok tatlısın Çelik. Ah, Çelik, tiryaki bu. Sen mi buldun bunu Çelik?
Siz anneniz için küçük Arçeliklerden hangisini düşünmüştünüz?
on bin, yüz bin, bir milyon. Önemli olan kaç viraj aldığınız değil, virajları nasıl aldığınız. Her virajda lastiklerinizin yol tutuşuna güveniyor musunuz? Michelin lastikleriyle bu güveni sürekli yaşarsınız. Michelin, en iyi performans sürekli olandır.
Vücudunuzdaki enerjinin tamamen tükendiğini hissettiniz mi hiç? Evet. İnsan vücudu mükemmel değil. Ağır işlere ancak belli bir süre dayanır. Neyse ki Powerade size gereken gücü sağlayabilir. Öyleyse için onu. Gücünüzü yitirebilirsiniz. Bu gücü geri kazanmak gerek.
Wow, bu ne?
Toyota Yaris yazıyor. Wow.
İçi bizim araçtan da geniş.
V V T I motor çok güçlü.
Hey, tasarımı çok gelişmiş.
Bu kadarını biz bile düşünemezdik. Gerçek ışınlanma bu olsa gerek.
Yakıt hiç bitmiyor. Eve bununla dönsek çok ekonomik olacak.
Yeni Toyota Yaris.
Dahice.
Ona hep dedim ki evladım ayakların biraz yere bas.
Biz ona takıl bize hayatını yaşa dedik.
Ya ben ona iktisat falan yaz dedim. Ne bileyim şöyle havalı bir işin olsun.
Bir gün aldım karşıma. Dedim oğlum bak.
Aklın havalarda olmasın dedim.
Çektim bir köşeye konuştum keratayla.
E peki o beni dinledi mi? Hayır.
Peki içindeki sesi dinlemeye ne dersin? Sen sen ol, susuzluğunu dinle. Sprite iç.
İstese atom mühendisi bile olabilirdi.
Siz bunları boş verin. Hepsi sadece göz boyama.
Ya siz?
Şöyle renkli bir şeyler.
Renkler oldukça özeldir. Uzmanlık ister.
Ee, arkadaşlar bana aralarında kartela derler.
Göreceğiz.
Polisan Natura. Su bazlı, az nazlı, sonsuz renkli boya. Polisan, gülen boya.
Bu oyunu neyin bitireceğini biliyorum.
Çok mu özledin evini? Puding?
Bazıları için Doktor Oetker Puding neredeyse ev orasıdır. Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
Çığ gibi büyüyen Formula bir tutkunlarına müjde. Tutun nefesinizi. Vatandan Formula iki bin beşin yeni sayısı geliyor. Bağlayın kemerleri. Motor sporlarının zirvesi Formula bir için özel gazete geliyor. İstatistikler, puanlar, unutulmaz yarışlar, efsane pilotlar. Erkan Arseven, Okay Karacan, Murat Yığcı ve Kaan Kural'dan yorumlar. Bu sayıda İspanya Grand Prix'si ile ilgili tüm detaylar. Jarno Trulli ile Katalonya pistinde bir tur. Michael Schumacher'in en hüzünlü galibiyetinin hikayesi. Kimi Raikkonen'in Türkiye Grand Prix'si ve iki bin üç sezonu ile ilgili görüşleri. Formula birde güç savaşları. Takımlar ne istiyor? F I A neden diretiyor? Ferrari'nin yeni otomobili F iki bin üç G A. Her yarışa özel sayı. Yeni sayı bu cuma Vatan'la bedava. Vatan sadece iki yüz bin lira. Dikkat! Okurken kulaklarınızdan adrenalin fışkıracak.
Bir uyumun iki
eşit parçası. Tamamlayan birbirini, birbirini.
Sonsuza kadar Eşit.
eşit.
Equal kadın.
Equal erkek.
Eski kanepenizi yetmiş beş milyona alıyoruz. Yerine yenisini evinize teslim ediyoruz. Yataş.
Kapılmamak imkansız. Yeni Cordoba, yeni bir akım yaratıyor.
Aç bir Coca-Cola, doğru Avrupa'ya. Müzik festivaline. Arkadaşına söyle, o da geliyor. Ayrıca yüzlerce M P üçlü Sony müzik seti seni bekliyor. İster cepten katıl, ister postayla. Coca-Cola'yla müziğin ritmini yakala. Üstelik milyonlarca kutu Coca-Cola anında bedava.